Gelin mi? Mısır mı yiyorsun?
Anne çok hoş. Anne çok hoş.
Afiyet olsun. Osman istemiyor. Neden?
İstemiyorum.
Sen bilirsin.
Buyurun efendim.
Çocuklar bakın.
Bakın ne var bakayım. Oo.
Çocuklar.
Hadi koşun. جيب العربية يوسف. نور. Ellerini ver. Ellerini ver, ellerini ver. Oturacak mısın? Oturacak mısın? Bir sen yağmur mu yağıyor?
Evet.
Osman, senin sıra bekliyor musun?
Evet, bizim sıramız.
Tamam, şimdi yakala.
Bu benim en iyi, neydi adı, dostum. Sen benim arkadaşım. Ne alaka? O benim arkadaşım. Bakın bu. Lan düşünsene. Bizim yukarıda da böyle var ama biz bakamıyoruz. Karıncalarda da böyle oluyor. Kırıyoruz ya, yağmur yağıyor.
Yağmur çok güzel.
Kırıyoruz ya. O zaman bize yağmur tutuyor.
Bunlar adamlar. Biz.
Osman, Bisan. Usame binmedi. Gelecek sıra bineceksin, tamam Usame? Usame, Bisan. Osman. Osman, elini ver, elini ver. Bisan, elini ver bana. Bana ellerini ver. Bisan. Bisan. Beğendin mi?
Bak, işte açtım.
Bisan, Bisan. Bana bak. Beğendin mi?
أريد أصورها،
Çocuklara göster. Çocuklar bakın. Bisan, Bisan.
Bakın. Çocuklar bakın. Düşünme Dudu.
Ne?
Hadi. Duracağım, hayır, hayır. Duracağım. Duracağım, duracağım.
Döneceğim, döneceğim Hacı Baba, döneceğim. Ama o da gitti. Ay, döneceğim Hacı Baba, döneceğim. Hadi gitti Hacı Baba, döneceğim.
Geliyor habibi, Hacı Baba geliyor.
Ay, döneceğim, döneceğim. Bak yine. Hadi geliyor.
Gelecek, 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 gelecek. Bir şeyler getirecek, gelecek. Tamam mı? Üzülme.
Ay, ben özledim Hacı Baba.
Özledin mi?
Evet, vallahi özledim Hacı Baba. Hacı Baba, gel dedim sana.